25 Mart Salı akşamından merhaba. Avrupa'da bugün öne çıkan başlıklar arasında Almanya'dan TÜRKİYE'DEKİ gelişmelere gelen tepkiler dikkat çekerken Avrupa basını da Türkiye'de yaşananları gün be gün yakından takip ediyor. Ayrıca Almanya'da mülteciler için milyarlarca avro borçlanma tartışmaları ve işsizlikteki artış da gündemdeki önemli konular arasında. Berlin'deki toplu taşıma grevi ve Avrupa'daki kokain paniği ise diğer dikkat çeken gelişmeler. 2025 yazının rekor sıcaklıklarla gelebileceği uyarıları da hava durumu açısından önemli. Detaylara geçelim. Evet, Türkiye'de yaşanan son siyasi gelişmelere Almanya'dan tepkiler de gelmeye devam ediyor. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock'tan bir açıklama daha var. Ekrem İmamoğlu ve diğer muhalif isimlere yönelik hukuki süreçlere dair sert açıklamalarda bulundu. Baerbock sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda İmamoğlu ve diğerlerine yapılanlar ışığında Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği hedefine bağlılık tahayyülü kulağa boş bir ifade gibi geliyor. Siyasi rakiplerin yeri hapishane ya da mahkeme değildir. Geleceğini Avrupa'da gören bir ülkede hukukun üstünlüğü geçerli olmalı ifadelerini kullandı. Almanya Sosyal Demokrat Partisi SPD de Türkiye'deki gelişmelere tepki gösterdi. Parti yaptığı açıklamada özgür ve demokratik bir Türkiye için mücadele eden kardeş partimiz CHP'nin yanındayız. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük mesajını paylaştı. Öte yandan Almanya'nın Sol Partisi Die Linke, Türkiye'deki protestolara destek vererek hükümete Erdoğan'la silah anlaşmalarını sonlandırma çağrısı yaptı. Partinin paylaştığı görselde Erdoğan'ı durdurun, Türkiye'de demokrasiyi kurtarın ifadeleri yer aldı. Die Linke, Türkiye'deki protestocularla dayanışma içindeyiz. Erdoğan'la silah anlaşmaları yapılmamalıdır diyerek Almanya'nın Türkiye'ye silah satışını durdurması gerektiğini belirtti. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve ardından Türkiye'de başlayan protesto dalgası Avrupa basınında da geniş yankı uyandırdı. Birçok uluslararası medya kuruluşu bu gelişmenin Türkiye'de büyük protestolara neden olduğunu ve siyasi gerilimi artırdığını vurguladı. The Associated Press gazetecilerin de gözaltına alınmasını yazdı. Ve Türkiye Erdoğan'ın önemli rakibinin tutuklanmasının ardından gazetecileri gözaltına alıyor dedi ki bu olay yerinde haber takibi yapan gazetecilere de bugün gösteri kanununa muhalefetten tutuklama kararı çıktı.
Der Spiegel, Türkiye'de milyonlarca insanın bu karara karşı harekete geçtiğini ve CHP üyelerinin süren davalara rağmen İmamoğlu'na desteğini sürdürdüğünü yazdı. Fransız gazetesi L'Humanité konuyu manşetine taşıyarak Türkiye'de keyfi kararlarla yönetilen bir sürece karşı halkın ayaklandığını belirtti. The Economist, İmamoğlu'nun tutuklanmasının son 10 yılın en büyük protestolarına yol açtığını ve yetkililerin bu duruma karşı sert önlemler aldığını aktardı. BBC, yaşanan protestoların yalnızca İstanbul Belediye Başkanı'nın kaderiyle ilgili olmadığını, daha geniş bir toplumsal tepkinin göstergesi olduğunu ifade etti. Bloomberg, bu kararın Türkiye piyasalarında baskı arttırdığını, baskı yarattığını ve bu baskıyı arttırdığını ve siyasi tansiyonu yükselttiğini vurgularken Financial Times, İmamoğlu'nun tutuklanmasının piyasaları tedirgin ettiğini ve Türkiye'nin siyasi geleceğine dair karamsar bir tablo oluşturduğunu yazdı. Evet, Almanya'da bazı eyaletlerin hükümetin gevşettiği borçlanma kurallarını altyapı veya eğitim yerine mülteci harcamalarına yönlendirmeyi planladığını öne sürdü Bild gazetesi. Bild gazetesinin haberi sonrası sosyal medyada bu konu çok konuşuldu ve sosyal medya adeta bu konuyla dün akşam çalkalandı. Habere göre Berlin, Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya gibi eyaletler mülteci barınma maliyetleri için milyarlarca avroluk yeni borç planlıyor. Berlin 2026-2027 için 1,3 milyar avro ek borç almayı düşünürken Hessen'ın 2025'te 670 milyon avro borçlanabileceği belirtiliyor. Buna karşılık Bavyera, Saksonya ve Baden-Württemberg gibi bazı eyaletler mülteci harcamalarını mevcut bütçelerle karşılamayı planlıyor. Bu gelişme Almanya'da büyük tartışmalara yol açtı. Kimi çevreler hükümetin yanlış bir ekonomi politikası izlediğini savunurken bazıları mültecilerin sosyal entegrasyonunun desteklenmesi gerektiğini belirtti. Ve Almanya'da uzun süre işsiz kalan kişilerin sayısı son yıllarda artarken bu gruptaki yabancıların oranının da yükselmesi tartışma konusu oldu. 2018'de uzun süre işsizlerin %23'ü yabancı kökenliyken uzun süreli işsizlerin 2024 itibariyle bu oran %33'e çıktı. Federal İş Ajansı verilerine göre 2018'de yaklaşık 818 bin kişi uzun süre işsizdi ve bunların 187 bini yabancıydı. 2024'te ise bu sayı 972 bine yükseldi ve 317 bini yabancı uyrukluydu. Almanya'da bir kişinin uzun süre işsiz sayılması için en az bir yıl boyunca işsiz kalması gerekiyor. Mevcut veriler 533 bin kişinin 2 yıldan fazla, 260 bin kişinin ise 4 yıldan fazla süredir iş bulamadığını gösteriyor.
Bu sayılar Almanya'da iş gücü piyasasına entegrasyon konusunu yeniden gündeme getirdi. AfD bu artışı entegrasyonun birçok durumda başarısız olması olarak yorumluyor. Öte yandan Ukrayna Savaşı sonrası Almanya'daki yabancı nüfusun hızla arttığı da biliniyor. Son 2 yılda yüz binlerce Ukraynalı Almanya'ya yerleşti ve bu durum iş piyasasındaki dengeleri de etkiledi. Dolayısıyla işsizlik oranlarındaki bu artışın tek sebebi entegrasyon sorunu mu yoksa son yıllarda Almanya'ya gelen göçmen sayısındaki yükseliş mi? Bu da tartışılan konular arasında. Ve Berlin'de toplu taşımadan sorumlu BVG çalışanlarının maaş artışı talebiyle başlattığı grev süreci devam ediyor. Sendika Verdi, işverenin sunduğu teklifleri yetersiz bulduğu için daha önce müzakereleri sonlandırmıştı. Bugün yapılan görüşmelerde taraflar bir uzlaştırma sürecinin başlatılması konusunda anlaştı. Ancak sendika çarşamba ve perşembe günleri planlanan 48 saatlik uyarı grevini iptal etmeyeceklerini duyurdu. Bu nedenle Berlin'de toplu taşıma hizmetlerinde ciddi aksaklıklar bekleniyor. Verdi tüm çalışanlar için aylık 750 avro zam, vardiya çalışanlarına ek ödenekler ve yıllık bir fazladan maaş talep ediyor. BVG ise önerdiği zam oranlarının finansal sınırlarını zorladığını belirtiyor. Önümüzdeki günlerde taraflar arasında resmi bir uzlaşma sürecinin başlaması beklenirken sendika üyeleri 4 Nisan'a kadar sürecek bir oylamayla süresiz grev kararı alıp almamaya karar verecek. Eğer bu karar çıkarsa Berlin'de toplu taşımada çok daha büyük aksamalar yaşanabilir. Avrupa'da kokain ticareti hızla artarken fiyatlar düşüyor ve uyuşturucu çeteleri daha saldırgan hale geliyor. İspanya ve Fransa kokainin kıtaya girişinde ana geçiş noktaları haline geldi. İspanya'da polis bir emniyet müdürünün evinde 20 milyon avro rüşvet ele geçirdi. Algeciras limanındaysa 13 ton kokain yakalanarak rekor kırıldı. 2023 yılında ülkede ele geçirilen kokain miktarı 118 tona çıktı. Uyuşturucu kaçakçıları polis kontrollerini aşmak için denizaltılar ve hızlı tekneler gibi yeni yöntemler kullanıyor. Çeteler güçlenirken polis memurlarına yönelik saldırılar da artıyor. Yetkililer suç örgütlerinin büyük paralarla rüşvet vererek yetkilileri etkilediğini de belirtiyor. Ve meteoroloji uzmanları Almanya'da 2025 yazının son yılların en sıcak yazlarından biri olabileceği konusunda uyarıyor. Temmuz ayından itibaren 30 dereceyi aşan gün sayısının olağanüstü seviyelere ulaşabileceği belirtiliyor. Tahminlere göre bu yaz toplam 92 günün 48'inde sıcaklıkların 30 derecenin üzerine çıkması muhtemel. Bu da neredeyse her iki yaz gününden birinin aşırı sıcak geçeceği anlamına geliyor. Uzmanlar 1993-2016 referans dönemiyle karşılaştırıldığında 2025'in en sıcak yıllardan biri olabileceğini vurguluyor. Sıcak havayla birlikte kuraklıkta büyük bir endişe kaynağı.
Güneydoğu Avrupa'dan itibaren genişlemesi beklenen sıcak hava dalgası Almanya'da uzun süreli yüksek basınçlı hava koşullarına yol açabilir. Bu da özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında yağış miktarının ciddi şekilde azalması anlamına geliyor. Özellikle Mart ayında birçok bölgede yağış oranlarının düşük seyretmesi kuraklık riskini artırıyor. Ancak Nisan ve Mayıs aylarında daha fazla yağmur bekleniyor. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin de sonuna geldik. Yarın akşam gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.